Adam dinsiz, karısı çok dindar olabilir. Böyle insanlar var. Mesela ben eskiden müftülükteyken gelirlerdi. Hocam eşim inanmıyor ama benim inancıma da çok saygılı. Ne yapayım? Ayrıl derdik. E ayrılmasan olmaz, zina edersiniz. E ne başka bir şey bilmiyorduk ki o zaman. O zaman bildiğimiz <clears throat> şey mezheplerdi. Mesela ben şimdi evvelki gün, bizim cumartesi günkü dersi izleyenler görmüşlerdir. İşte Hanefi mezhebinden El Mebsut diye bir eser var. Biz onu fakültede ders kitabı olarak okumuştuk, epeyce bir kısmını. Tabii bir mezun olup geldim İstanbul Müftülüğü'ne gelip ben El Mebsut'tan okudum falan deyince ooo, Mebsut'tan okumuş ya falan. Şimdi ben de tabii bir şey zannediyordum kendimi. Mesela El BEDAİÜ'S-SANAİ'den okumuş falan. Yani en üst kitaplardan okumuş. Şimdi geçen de baktık ki mezhebin büyük imamları Ebu Hanife, İmam Muhammed, Ebu Yusuf tam bir görüş birliği içerisinde yatsının son vaktini bizim ilan ettiğimiz vakit olarak kabul ediyorlar. Diğer mezhep imamları gibi tutmuş Mebsut o görüşü iki tane uydurma hadis koyarak hem o görüşü yazıyor hem bozmuş. BEDAİÜ'S-SANAİ onu hiç yazmadan tamamen ortadan kaldırmış. Dolayısıyla biz eskiden işte bu, bu, bu yanlış bilgileri bilmeyi büyük bir ilim adamlığı zannediyorduk. Ve bu yanlış bilgilerle fetva veriyorduk o zaman. Ama Allah'a hamdolsun şimdi artık bunların yanlış olduğunu öğrenmeye başladık. Şimdi bazıları internette görüyorum, BAYINDIR yalan söylüyor diyor. Niye? Falanca zaman böyle fetva verdi. Yalan değil ki, o zaman öyle biliyorduk.